Irak Türkmen Cephesi Telafer kolundan bir heyet uzun yıllar sonra kentine dönen Türkmen çocuğu Ali Gazi'yi evinde ziyaret etti. Kol sorumlusu Cengiz Kasap başkanlığındaki heyet, DAEŞ terör örgütü tarafından 10 yılı aşkın süre önce kaçırılan Ali Gazi'nin sağlık ve psikolojik durumunu yerinde inceledi. Ziyarette aileye geçmiş olsun dilekleri iletilirken yaşanan acı dolu yılların ardından duyulan sevinç de paylaşıldı. Heyet, Ali Gazi'nin bulunmasına büyük emek harcayan amcası Faysal Muhammed'in çabalarını takdirle karşıladı.
Bildiğiniz gibi 2014 olayında kayboldu Ali. Son günlerde bilindi Türkiye'de 2019'dan 25'e kadar çok zahmet çekti ailesine kavuşana kadar. Bilirsin oradaki icraat biraz zordu. Şu an tapana kadar bir de DNA test yapana kadar bu işler biraz geç oldu. Ama bin şükür Allah'a ailesine, ehlatına kavuştu. Şu anda da Ali ailesinin ortasında, milletin ortasında, ehlatın ortasındadılar. Kaydoldu bizim esas bayrak okuluna 5. sınıf. Umarım Allah'tan gelen günlerde daha bir sıkıntı çekmez.
Faysal Muhammed, yeğeninin izne ulaşılması ve Telafer'e geri getirilmesi sürecini anlattı.
2023'te fahs istediler DNA. Apardım kardeşlerine, fahs elədik. Bir yıl sonra çıxdı fahsı mutabıqdır bizim də uşaq. Bunda uşağı Hadanıya apardılar. Hadanada kaldı. Kaldı təldindən biləsince liqa eliydik hər üzbu'da bir kərəm. Konuşuyduk biləsince. Təldindən baxdılar, istəyirlər əkitlərə bir o uşaq bizi istəyir yoxsa yox. O uşaqla seyləşdik, uşaq bizi istədi. Təldindən bir təqrir elədilər, yazdılar özün məhkəməyə. Məhkəmədən gəldi cavab özlərinə bir o səllimləsinlər bu uşağı əhliyyətinə.
Ali Gazi ise yeniden memleketine kavuşmanın mutluluğunu yaşadığını belirterek Albayrak Türkmen Okulu'nda eğitim görmesinden dolayı çok mutlu olduğunu ifade etti.
İlk önce Mamak'ta yaşadım. Ondan sonra da şeye gittim. Pursaklara. Aslında iki tane şansım vardı. Birisi ya amca ya da kurum. Ben de kurumu seçtim. Ondan sonra da büyüdüm, büyüdüm. A30'daydım ilk önce. Ondan sonra A39'a geçtim. Birkaç ay oldu. Üvey ailemle görüşüm kapandı. Ondan sonra da gerçek ailemle görüşüm başladı. Ve sonra da onlara kavuştum.
Tamam, kavuştu.